Tereyağını kaptınız geldiniz öyle mi? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Nereden nereye nasip?
Ya şimdi Evet, mayalı ekmek oldu, tereyağı oldu mu başka bir şey Kalmaz.
Ya, Allah razı olsun. Dondurma gibi.
Yakınlarda olan varsa gelsin, bunu YouTube'a yükleyeceğim de.
<laughs> Hemen ha. Ne kadar süre geçerli? Kaç dakika geçerli davetin?
<laughs> Ekmek bitene kadar. Kolay gelsin aşkım, bereketli olsun.
Sağ ol.
Döktürüyor Ayşe Hanım.
Tereyağımız da geldi.
Yağımız
Direkçi Ali Bey Denizli şey, Ayşe Bey'im gitmiş maalesef.
Kaybolmadı, gitti.
Maalesef.
Zeytin var.
Kendini kapan gelsin gari. Biz yanımızı kaptık geldik de.
Aynen. Ekmek bitene kadar davet ediyoruz.
Kendini kapan gelsin madem.
Aynen, gelen buyursun gelsin.
Abi o kabarışını çeksin ya abi. Onu bakıyor.
Onun daha önce videosu var onun. Böyle, böyle kabarttık ya, daha önce çektik ya.
Neden? Maşallah.
Biliyorum canım.
Urfa'nın bazlamaları gibi görmüyor musun? Nasıl kabarıyor?
Onun püf noktasını söyleyecektik. Kaç abone olunca? 4000 abone olunca mı ne?